Ne oluyor lan? Ah. İnsan, ne yapıyorsun lan burada? He? Ne yapıyorsun? Git. Isırırım seni ha. Yürü git. Burası benim yerim. O niye ya? Oh. <coughs> Oğlum ne oluyor lan bana? Çok başım ağrıyor ya. Aman iyi ya. Bir gidip bakayım ya. Ben rüya gördüm. Beni birisi çağırıyordu rüyamda. Babam galiba. Lan oğlum indir şu patilerini ardan. İndir lan. Sen kimsin oğlum? Ha dur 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 dur. Ne yapıyorsun oğlum burada lan? Kimsin lan? Git. Edelim edelim edelim. Burası bana ait. Burası benim evim. Burada ben yaşıyorum. Beni rahatsız edersen kafanı yerinden koparırım. Çok koparırsın. Of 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 of. Senden çok korktum oğlum. Ben devam edeceğim yoksa senin kafanı yerinden koparırım ha. Hadi onu yap. Koş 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 koş. Bakayım şöyle. Ah Azrail orada. Ulan Azrail. Şöyle geçeyim şuradan. Lan Azrail. Hani artist yapıyordun ha? Gel bakayım ha. Oğlum. Seni bir sırrım TRT. Oh! Allah sen göreceksin. Nereye görüyorum oğlum? Sen birisine saldırdın. O benim babamın sesi. Yani onun sesi benim babamın sesine benziyor. Lan bu nereden çıktı lan? Sen nereden geliyorsun lan? Bitti kafası. Lan sana ne lan benim nereden geldiğime? Seni öldüreceğiz. Aha üçüncü bit torbası da geliyor. Gel bakayım gel. Gel gel. Gelmiyor musun sen? Oy gel bakayım. Oy kuzum. Gel bakayım gel gel. Gel saldırın bakayım. Oğlum siz canınız mı susadınız lan? 3 vs 1 kangal. <laughs> Oğlum bir tek tek ısırın ya. Hadi ya. Korkuyor musunuz mu? Lan ben seni yalnız severim lan. Oo çok korktum. Lan. Ezmeyin lan köpekleri, ağzınızı burnunuzu ısırırım ha. Gel gel şöyle burada da şöyle gel gel gel. Gelin bakayım ikiniz iki bir torbası daha gelsin. Bir tane bir torbası daha gelecek mi? Lan ne gelme. Oğlum siz beni çöplerin üstüne bile taşıdınız oğlum ya. Ne oluyor lan? Ne iş bu? Ah, sen bittin çocuğum. Ben çocuk değilim. Ben bir kangalım oğlum. Kangal. Beni sinirlerimi getirmeyin yoksa sizin kafanızı yerinden koparırım.
Ne diyorsun lan sen? He? Daha kaç saat sürecek? Lan ne bileyim. Sen ısırmıyorsun ki. Biz dalıyoruz. Dalın dalın daha dalın. Dördüncü de gelsin. Lan ne dördüncüsü? Seni parçalayacağız lan. Parçala o zaman. Parçala. Oğlum bak. Ben bir sinirlendiğim zaman siz beni tanımıyorsunuz. Tanımıyorsunuz oğlum. Tanımıyoruz ama sen de beni tanımıyorsun oğlum. Saldırın çocuklar. Saldırıyoruz abi. Oğlum siz ne yapacaksınız ya? Gel ısır. Oh, geber. Gebereceğim. Oh, çok acıdı. Lan oğlum ben size dalga geçiyorum şu an. Farkında mısınız? Farkındayız. Ama yine de seni parçalayacağız. Parçalayın parçalayın. Gel gel şurada da dövüşelim. Burası o burası arena gibi lan. Gelin. Gel gel gel. Bir tarafı gel. Ya oğlum bak. Benim bir yok dur ona kırmızı gözümü onu açmayacağım. Sizle oynayacağım oğlum. Oynayacağım. Gelin lan. Gelin hop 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 hop. Saldırın. Aniyam. Çok pis yedim lan. Al al. Sandalyeyi ısır al. Sandalyeyi ısır. Hoppa hop. Isıramadı ki. Isıramaz ki. Gelin lan gel gel gel. Hoppa. Gel ısır bakayım gel gel ısır. Hop. Lan düşüyordum. Oh lan ne oluyor? Kaç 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 kaç. Gelin lan ısır hadi bakayım ısır bakayım. Gel gel ısırabilecek ısır beni hadi. Gel. Gel ısır bakayım ısır. Isır lan hadi ısır. Isır bakayım he ısır. Gel gel. Sen ne dikiliyorsun orada lan he? Rottweiler çetesiymiş. Oğlum siz üç köpeksiniz. Sizden çete mi olur? Olur lan olur. Olmaz. Çünkü siz manyaksınız manyak. Siz salakların tekisiniz. Lan ne diyorsun sen? Aa! O ne lan? O ne ısır? Aa! O ne ısırıyordu lan? Aa! Lan sıkıştırdınız beni buraya. Hadi kırmızı göz modu aktif. Ah! Oh! Lan bunlar ne güçlü? Ah! Kırmızı göz modu bile yetmiyor. Ah! Lan delirdim artık lan. Ah! Lan bu ne böyle? Ah! Burada bir çıktığım zaman sizin canınızı okuyacağım. Hayvan oğlu hayvanlar size. Olayım. Ah! Lan bacaklarım çıkmıyor. Bacaklarımı çıkartamıyorum. Çıkartma zaten.
Zavallı kanka seni. Isır. Isır Visko, ısır. Oğlum Visko gibi bir ismin mi olur ya? Oldu Azrail. Bir ısırımla pert pert oldun sen. Lan onlar zaten seni hallediyor Terminator. Sen beni merak etme. Hadi ya. Şuradan bir çıkabilsem vallahi. Canınızı okurdum canınızı. Sizi ortadan kaldıracağım oğlum ben. Siz bekleyin lan. Bekleyin. Aa. Oğlum sen ne ısırık attın ya? Sana ne? He? Canavar ısırığı attım sana canavar. Canavar ısırığı. Ne saçmalıyorsun lan? Ne canavar ısırığı böyle ısırık mısırık ol. Ah! Oha lan. Ah! Uf. Ay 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 çok acıyor. Lan yeter yeter. Çıkarın beni buradan lan. Çıkarın. Lan. Gelin gelin. Kırmızı göz adı. Aktif. Ra. Ra. Gelin lan. Gelin. İkiniz de saldırın bana. Saldırın oğlum. Hadi direnin. Ne oldu lan? He? Gücünüz mü kalmadı? Korkuyorsunuz mu lan? Oo! Lan buna ne oldu birden? Aa, kırmızı göz modu açtım diye böyle oldu. Size dedim. Benimle böyle yapmayacaktınız oğlum. Anladın mı beni lan? He? Direkt. Aa! Yapmak zorundasın. Öyle yap. Abi lütfen. Aa. Lan o ısırıklar neydi? O ısırıklar size. Sizin dayanamayacağınız bir ısırıktı oğlum. Ne oldu Azrail? Tekeri mi kemirdin? Oo zavallı uyu bakayım çocuğum. Uyusun da büyüsün de ne? Yat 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 aşağı. Oo, ulan Terminator senden intikam alacağım. Oh, sen ne oldu lan? Abi, abi bana bir cevap abi. Evet, demin başka bir şey diyordunuz lan siz. Ne oldu? Beni dövecektiniz hani. Ne oldu? Ne oldu o hikaye? Abi zaten dövdük de yine de. Çok dövdünüz çok çok. Bir daha dövün bakayım. Gel bir daha dövün. Bir daha dövün bakayım. Oğlum. Oraya ben bilerek sıkıştırdım kendimi. Siz dövün diye. Kendinizi güçlü sanın diye. Ondan sonra kırmızı göz modum açılınca pat put pit küt kat kıt size hepsini hepinizi paketledim yani. Hepiniz pert. Aa, sen gidişine bak lan kanka. Hala artist yapıyor. Oğlum sen zaten yerde yatıyorsun lan. Ne artistliği yapıyorsun lan? Manyak ya. Yemin ediyorum.
Öyle ya. Şimdi gidip bir şuraya gezeyim. Ah. Tyson bakayım evde mi? Tyson! Terör, sana çok kötü bir haberim var. Haberim var. Ne haberiymiş? Oğlum Terör. Buraya demin köpek çetesi geldi ya. Baban Azrail'le falan dövüştü. Baban Azrail'lerle dövüştü. Babam benim babam mı? Benim babam burada ne arıyor olacak oğlum? Yalan söyleme. Bak seni döverim. Benim babam öldü. Yıllar önce öldü. Rahmetli babam Rasim. O öldü oğlum. Ölmedi Terminator. Babanı gördük. Lan ne görmesi ya? Sen burada değildin ki. Buradaydım Terminator. Onu çatıdan izliyordum. Çatıdan. Çatıdan he, çok çatıdan izliyordun. Evet, çok anladım. Çok korktum. Ne oluyormuş? Ya oğlum bak senin baban çok... Babanı rehin aldılar oğlum. Rehin mi? Kim babamı rehin alıyor lan? Hangisi? Söyle. Lan dur, telleri kıracağım dur. Galiba o Rocky'nin eski evi var ya. Rahmetli Rocky. Rahmetli diyor. Onu zaten öyle bir hak etmişti. Onu oraya kan çanağı yapmıştım ona dövüşürken. Biliyorum Terminator, izledim orayı. Oh, Terminator. Çok kötü bir haberim var. Ne? Baban ölüm tehlikesi var. Ne? Lan onu yalan söyleme lan. Bana panik atak olsun diye yapıyorsun böyle. Yalan söyleme oğlum. Yalan söyleme. Yalan söyleme bana. Yalan söyleme. Söylemiyorum. Telleri kıracaksın bak. Telleri kırılırsa ceyranı açarım. Bir daha ısırırsan elektrik bak. Terminator kaşınma. Kaşınmıyorum oğlum. Babamın yerini bilmek istiyorum. Onu sana daha demin söyledim ben. Gerizekalı. O zaman kim rehin aldı? Hangi köpekler? Nerede o köpekler lan? Oğlum o köpekler orada. O arkada. O arkada tek yaşayan bir köpek var. O da o Rocky'nin evinde yaşayan bir köpek. Orada köşede bir köpek oturuyor öyle dikiliyor orada galiba. Yani başka köpek yok. Sen de mi vardın lan? Sen de mi vardın lan? Ben yoktum. O zaman nasıl ben biliyorsun bunu? He? Oğlum ben sana daha demin ben izledim ya. Nereden izledin? Çatıdan. O niye ya? Çatıdan he? Tamam lan. Oh. Oh. Tamam lan. İnanıyorum sana hadi. Sen burada bekle. Ben gelirim birazdan.
O ses ne lan? Lan sen ne içiyorsun lan orada? Ne lan? Ne istiyorsun köpek? Yürü git. Oğlum siz lan ne olmuş lan böyle? Aa, aa, hay lay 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 lay. Seni seviyorum Galatasaray. Lan ne saçmalıyor, bir Galatasaraylı çıkmış ya. Aa, lan kapat çeneni ağzına ettiğimin. Oh. Oh. Ne bu lan köpek? Ne istiyorsun burada? Size ne lan? Size ne? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Canınıza mı susadınız oğlum siz? Canınıza mı susadınız? Ben kavga arıyorum oğlum. Kavga arıyorum. Lan sen canına mı susadın köpek? Susadım. Ne yapacaksınız? Sen ne yapıyorsun lan burada? He? Sen ne yapıyorsun oğlum? Isırsana bakayım. Isır beni ısır. Oh. Lan sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Seni döverim. Sen beni mi döveceksin? Aha. Bir tane daha geldi. Lan sen ne yaptığını sanıyorsun lan kangal? Ne yaptığımı sanıyorum? Babamın intikamını alıyorum lan. Oh. Lan sizi ben ciddi ah. Sizin gibi köpekleri ben ciddiye bile almam oğlum. Sizin gibi köpekleri ben kahvaltıda yiyorum lan. Kahvaltıda yiyorum. Ah. Sizi paramparça ederim oğlum. Paramparça. Benim hiç şakam yok, anladınız mı lan? Babamı nerede söyleyin bana. Aa, söyleyemeyiz. Söyleyeceksiniz. Aa, tamam. Bir tane ev var. O evin orada. Hangi ev? Bir köpek parkı var. O köpek parkının önünde kırmızı bir ev var. O evin arka bahçelerinde bir yerde sakladılar babanı. Oğlum. İşte ne kolay. Tamam lan tamam. Sağ ol. Bu ev miydi lan? Bu ev miydi? Bu ev olabilir. Ha dur yok. Kırmızı ev dedi. Aha. Benim eski evim. Orada. Koş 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 koş. Koş Terminator koş. Dur şuradan önce bir. Şuradaki hıyar köpeklerle bir bakayım selamlaşayım. Lan dur. Ah. Onlar daha iyi bilir benden. Onlar sonuçta burada. Lan burası bildiğin boş lan. Orada köpekler olabilir. Ah orada. Husky'ler.
Lan haskiler. Lan çekil çekil. Haskiler. Efendim lan, ne istiyorsun kangal? Oğlum sen beni tanıyor musun lan? Tanımıyorum lan, ne istiyorsun? Sen kimsin ki? Benim adım Terminatör. Ana! Lan Terminatör abi, tanımadın mı beni? Tanımadım oğlum, sen kimsin? Oğlum tanımıyorsun. Dur ya. Senin ağzına sıçayım abi. Lan ne biçim konuşuyorsun lan sen? Oğlum sen var ya. Adi adi şerefsizsin. En adi şerefsiz sensin. Oğlum doğru konuş bak, senin ağzını burnunu kırarım ha. Konuşmazsam ne olur lan kangal? Senin ağzını burnunu kırarım oğlum. Lan oğlum. Oğlum şu hıyartaya söyle. Onun paketlerim bak, beni deli etmesin. Abi o benden daha güçlü, beni dinlemez ki. Dinlemiyorsa dinlemez. Ne yapacaksınız lan siz? Aa, lan ne yapıyorsun abi? Kalkma lan. Kaçamazsın buradan. Aa, abi. Abi rahat dur. Rahat dur. Duydun mu? Lan ne diyorsun sen oğlum? Seni döverim lan. Oğlum, sen benim babamı tanıyor musun? Lan tanımıyorum, yürü git. Lan seni gidi pislik. Pislik. Ah. Geliyorum lan. Aa, kaç. Kaçamazsın. Ah. Hadi yap. Gel lan buraya. Gel lan. Abi lütfen. Kaçma kaçma kaçma. Yakalayacağım seni. Ah, ah. Abi. Ne abisi oğlum? Ne abisi? Aa, abi yapma. Yaptım. Sen Rasim'i tanıyor musun Rasim? Aa, Rasim mi?